Biraz makineyi böyle geriye doğru kaldırdığımızda şu ön tarafta böyle bir şeyimiz var. Bunun tırnakları var. Şöyle alt taraftan zaten bu çıkıyor. Bunu ayıralım. Şu sac da çıkacak. Bu sacın çıkması için önce bu kapağı iç tarafından yalnızca şu sol tarafta üçü, bakın bunlar değil, şunlar değil. Sağ taraftan üçü çıkarıldığı zaman zaten kapağımız, bu kapak o zaman zaten kendisini bırakıyor yere. Şimdi pozisyonumuz bu. Sacımız da böylelikle zaten alt tarafta ortaya çıkmış oldu. Muhtemelen bu iki parça siz bunu çıkarırken ön kapağı düşmüş olabilir. Birinci vidamız sol tarafta aynı altıgen vida. Yine sağ tarafta da şurada ikinci vidamızı söküyoruz. Vidaları söktük. Şu ön taraftan biraz aşağı doğru çekiyoruz arkadaşlar. O zaten kendisi saldı. Şöyle öne doğru çekerek bu sacı buradan aldığımızda sakince çekiyoruz ön tarafa doğru. Sacı aldığımızda gördüğünüz üzere tahliye motorlarımız, tahliye borularımız şudur. Buradan görebiliyoruz. Sadece ve sadece ön tarafta bir, iki tane vida yeri var. Makinemizi sırt üstü yere yatırdıktan sonra ki ön yanları açtık. Bunların ve alt kısmı açtık. Alt tabanı çıkarabilmek için önce şu sol tarafta ve sağ tarafta bulunan şu elemanları buradan alıyoruz. Bakın burada bir ip var ve bu ip bir yaya bağlı. Bu da kapağı açıyor doğrudan. O yüzden bu ipi ve bu aksamı kurtarmamız lazım ki taban çıksın. Çıkarabilmemiz için bunun en altında bakın şuraya karga burunla veya penseli tutun, çekin.
Bu ip kendini salıyor. Bu bir. Bir de dolayısıyla şurası. Bakın şurada bir yapı var. Bu yapıyı buradan çekmemiz gerekiyor. Şu an kapak saldı. Sol tarafta da aynısı yapılacak. Ayaklar çıkan ayaklardır. Şöyle çektiğinizde zaten ayakları alıyorsunuz. Kardeşlerim bakın şurada bir tutaç var. Bu sağlı sollu yine bakın şöyle makineye geniş göstereyim. Sırt üstü yatıyor. Bu taban buraya geçme. Bakın buraya geçtiğinde burası birbirini tuttuğu için çekemiyorsunuz bu şekilde. Bunu nasıl çekeceğiz, kurtaracağız? Onu da şöyle kurtaracağız. Bakın böyle düz tornavidayla içeriden oradaki delikteki demiri değil plastiği görüyor musunuz? Tornavidanın ucu orada. Plastiği şöyle itiyorum. Orayı ayırmış oluyorum. Çekiyorum şöyle, bakın geldi. Bakın orası ne oldu? Ayrılmış oldu. Bunun aynısı bu taraf için de yapılacak. Sırada ne var? Sırada bakın makinamızın alt tarafına doğru, yani sırt tarafına doğru. Bakın şurada bir delik var. Bu delikte iptidai yöntemlerle bükülerek engellenmiş bir taban görüyorsunuz. Ne kadar iptidai. Hiç boşa yakışmıyor yani. Bükülmüş. Tabanı bu şekilde tutturmuşlar. Bunun aynısı sağlı sollu öbür tarafı da düzelteceğiz. Evet. Burayı bu şekilde tutup çektiğinizde ayrılıyor zaten. Rahat ayrılıyor taban. Yalnız ondan önce ben gösterme amacıyla yaptım size onu. Ondan önce şurada anakartımız, işlemcimizin olduğu yer var. Bunun kablosunu şuradan ayırmak faydalı olacaktır. Evet. Çektim onu. Bu ayırma esnasında şuna dikkat edeceğiz. Şu şöyle dışarıya doğru taşı çekebiliyoruz bunu rahatlıkla. Birinci hortum oluyor bu. İkinci hortum ise bu da kardeşlerim bakın ileri itiliyor. İleri itiliyor. Şu geri çekiliyor bize doğru. Şu ileriye doğru. Dolayısıyla tabandan ayırmış olduk iki hortumu ve tabanı o şekilde çekeceğiz. Bunlar burada takılıyken çekmeyin. Bunun devamı olan temiz su gelişi. Şunu sökünce şu kapak kısmından bunu sökünce bunu da içeriye doğru alınca tabanı bu şekilde aşağı doğru atmış olduk. Bu taban içerisinde ağırlık yapsın diye bir beton bulduk. Bu Alman betonu. <laughs> Yani çünkü orijinal Alman malı bu. Made in Germany yazıyor üzerinde. Bakın zeminde, yani şurada tabanda şurada böyle duruyordu siyah. Ona da dikkat edin indirirken. Bakın bildiğiniz ağırlık yapması için, yani hacı yatmaz fiziği. Ben ona öyle söylüyorum. Hacı yatmaz fiziği olsun diye zemine böyle bir ağırlık koymuşlar.
Çekmeceleri, raylı çekmecelerimizi çekince bu makine arkaya doğru, öne doğru düşmesin, arkada ağırlık yapsın diye konmuş bir şey. Evet, bunu içeriye sokup tabanı aşağı alabilmek için içeri sokmuştuk. Şimdi bunu tekrar şöyle dışarıdan beri takılıyor çünkü bunun özelliği o. Şöyle dışarıya tekrar iade ediyoruz. Ve takma yöntemi de öyleydi, yani dışarıdan beriydi bunun zaten. O da şöyle. Yakalayalım. Şurası şöyle oturuyor. Sonra buradan ittiriyoruz. Şu anda takılmış pozisyonda. Anakartımız koyduk ve şurada bir anakartı haznesine giden bir soketimiz var. Onu da buraya takmış olalım. Evet. Anakarttan o da geldi. Tabanımızı şimdi yerleştirme zamanı geldi. Hortumları hatırlayalım. Takarken birini içeriye doğru itmiştik, birini dışarıya doğru itmiştik. Şu hortum şuraya girecek. Buradaki hortum da buradan girecek. Ona göre yönünü ona göre vereceğiz şöyle. Şurası şuraya geçecek. Onu hizaya getirelim. Evet, aynı öbür tarafı için de aynı şey geçerli. Bura tamam. Şöyle elinizle vurun. Yavaş yavaş zaten girdiğini görüyorsunuz. Hizası geliyor. Bir de şuranın hizası gelecek. Bir de şurada bir şey vardı. Hatırlayın. Ön tarafından baktığımızda bakın şu vurdukça hortum şuraya girecek. Yani yerleri belli. Hepsinin yeri belli. Evet, ittirirken şuna da dikkat edin. Nereye girdiği önemli. Bakın tam hizasını gösteriyorum şu anda. Tam hizası. Şunun yanı. Evet, bakın oturdu. Evet, şurası da tamam. Bir de burada şurası oturdu ve burayı da sağlı sollu. Evet, şöyle büküyorsunuz. Sağlı sollu düşünüyoruz yine. Büktüm. Ayakları da takalım sağlı sollu. Evet, kapı yayı çekiyoruz. Çıkmış olabilir kardeşlerim. Bunu takmanın yolu şöyle bakın. Dikkat edin. Böyle. Şöyle. Şu da şuraya geçiyor. Alt kısma baktığımızda ise yayı vardı zaten. Yayını da şöyle hafiften gerdirerek şurada alan var. Bakın oraya bunu geçirmiş oldum. Evet, E15 hatasını veren switch'imizi de ve su köpüğümüzü Hazır şu konumdayken de takabiliriz. Bakın yeri şurasıydı zaten. Evet. Böyle geçirmiş oldu. Ve artık oradan düşmez. Evet, şöyle göstermiş olayım. Şu bir, şu iki. Şu deliğe ve şu deliğe geçecek. Burada. Evet, bu şekilde oturduğunu gördükten sonra artık dikeltebiliriz. Evet, sırt üstü yatırdığımız makinemizi tekrar dikleştirme zamanı geldi. Keçesini koyalım. Bu mavi taraf kapanacak. Üstünün keçesi rahat çıkıp yerleştirilen bir şey. Ön tarafı değil ama sağ ve sol tarafın saclarına takabiliriz. Saç takma çıkarması gibi. Sadece ve sadece ön tarafta bir, iki tane vida yeri var. Şu tabandaki delikleri görüyor musunuz? Orada önce onların geçme yerlerine şöyle bir yerleştireceğiz. Alttan yerleştirip yukarıya doğru çekiyorum böyle elimle. Ve üst tarafı da sonra geçirince önce alt sonra üst. İttireceğiz. Bunun üstüne oturmuş olacak. Ve buradan da vidalayacağız şimdi. Altıgen yıldız. Tornavidanın ucuyla. Evet. Vidalamış olduk. Şimdi sol tarafı da yapalım. Bunu geri takarken şöyle yapıyoruz. Çekebiliyorsunuz. Oturabiliyor. Bu taraf için de geçerli. Zaten rampasından anlaşılıyor şuraya dayandığı. Oturdu. Daha sonra bu kapağı önce üst taraf buraya içeriden geçirildi. Bakın şurası geçiyor. Üst tarafı iyi oturtmazsanız bu böyle geçmez. Sol taraf için de aynı şey geçerli. Üst taraf oturduğu için sol tarafta rahat bir şekilde geçmiş oldu. Oturmuş oldu. Ayağımız da aşağıda biraz şöyle dayalı bir şekilde ayağımızla dayadık. Bunu açacağız. Ve biliyorsunuz içeriden zaten vidalanıyor. Alttan da tutulacak ve böyle açılıyor. Öbür türlü engel oluyor. Engel oluyor. Bu şekilde onu açacağız. Tuta tuta takacaksınız.